önce Avrupa kupalarına kalmamız, gruplara kalmamız şart. UEFA Avrupa Ligi için başarılar Cimbom, başarılar Avrupa Fatih. Van Arnold ön direğe doğru. Feyguli çeviremedi. Kerem Aktürkoğlu savunmadan dönüyor. Gelişine yerden köşeye vurdu. Kerem geçmedi. Baskılı başladık. Van Arnold'dan Feyguli. baktı içeriye. Feguli yüksek top arkaya doğru açıldı. Gol pozisyonu Berkan. İkinci pozisyon dışarıya. Taylan. Ryan Babel. Kale üzerine gitti. Babel yerden çevirdi son anda. Savunmanın müdahalesi Feguli ile atak devam ediyor. Feguli vurdu top dışarıda. Müthiş Bir geldik. atak daha. Hammershoy bıraktı orta alana. Kehinde'ye dikkat. Şimdi Alpaslan çıktı Kehinde'ye. Keyin de ondan sıyrıldı ceza sahasına yüksek top Ego vuruyor ve gol. Mustera ters ayakta yakalandı Fernando Mustera. Marvin Ego ilk kez ceza sahamıza girdiler ve golü attılar. Taylan, Taylan Hamurşov'a kaptırdı dikkat edelim sert vuruş dışarıya. Sağ kanattaki boşluğa Boye hareketlendi. Kerem Babel Cagne ceza alanına sokuldu. Yerden Kerem'e. Kerem attı çalımı. Kerem vurdu son anda. Kargren uzandı topu aldı. Alpaslan. Şimdi Berkan. Cagne iyi kullandı vücudunu. Dört kişiyle çıkıyoruz Cagne. Sağda büyük boşluk. Şimdi Boye taşıdı. Sasha Boy baktı kaleye çevirdi Kerem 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 kurtardı topu Kerem ama yine savunma Kerem yerde bu arada atak devam edecek Boye araya girdi Korner penaltı beklentimiz var Kalesö Babel'i karşılayan oyuncu Babel attı çalımı Babel sokuldu cezalarına Babel yaptı ortaya arka alan Kehin de Sasha Boy araya girdi Boye vurdu Karsen. Yine uzandı Kalkren topun sahibi. Ego. Luindama. Kerem hareketleniyor. Luindama ortaya Feguli. Cagne koştu. Feguli attı araya. Cagne. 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 Kale boyu Cagne. Oh. Direkten döndü. Babel'le atak devam ediyor. Ryan Babel. Kerem. Ceza alanında. Kerem. Kerem attı çalımı. Kerem yerden çevirdi son anda müdahale korner. Gelecek. Gol gelecek. Direkten döndü top. Seyirci coştu. Kasımpaşa, Recep Tayyip Erdoğan stadyumunda. Van al alının onu. Döndü baktı içeriye. Berkan yakın. Şimdi yüksek top. Ceza sahasına Babel. Çok önemli fırsat. Çok önemli fırsat, çok zayıf kafa vuruşu. Marksen. Marksen. Taylan girdi araya. Feguli. Fegoli yerde. Taylan avantaja bıraktı maçın hakemi. Babel. Hatamız devam edecek. Fananolt da geldi. Babel sol ayak. Babel Fananolt çevirdi. Gol! Gol! 48. dakika. Köşeye yerden ip gibi vurdu ve birbiri yakalıyoruz. Birbiri yakalıyoruz. Erken gol çok iyi oldu. Bundan sonra İme tamamen Galatasaray'da. Jack de hareketlendi gidiyor. Jack karşı karşıya. Jack ne? ne? Kaleci Kalgren. Nasıl kaçtı bu Jack ne? Şok oldu. Renders kulübü ama İki biri yapamadık. Yine geliyor Galatasaray. pegoli pegoli yerden Cagney'e. Cagney. Önü çok kalabalık. Cagney attı çalımı. Cagney. Oh. Direkten döndü. Direkten döndü. Bu nasıl kaçar? İnanılmaz şeyler oluyor Kasımpaşa'da. Bir kez daha geliyor Galatasaray. Dalga dalga geliyor Galatasaray. Boya hareketlendi bu kez. Savumu uzaklaştırdı Berkan Babesol'da. Van Aanholt korneri kullanacak. Van Aanholt yaptı ortayı arka alan Berkan kafayı vurdu alanı, karambol Alpasa top dışarıda korner yine girmedi o karambolda top içeri girmiyor. Barış Alper dikine gitti Barış Alper Barış Alper Yılmaz yıkamadılar Barış Alper çevirdi ön kimse gitmedi. Ceyhin de Luindama yakın. Luindama. Girdi araya. Feguli. Barış'ın koşu yoluna. Barış çevirdi. Savunma. Gol. Gol, gol, gol. Şans yanımızda 2-1. Şans yanımızda 2-1. İnanılmaz bir baskı. 1-0 geriden geldik. 2-1 öne geçiyoruz. Galatasaray 2, Renders 1. Lauenberg topu kendi ağlarına gönderiyor. Barış. Barış yerde kaldı. Boye. Cagne tek top oynadı. Feguli. Feguli. Feguli ortaya yöneldi. Sol kanatta Emre. Bindiren Fananolt. Emre. Emre. Emre attı çalımı. Emre. Kaleci Kalgren. Önünü boşalttı burada Emre. Kalgren. Kalgren artık her duran topta kalesini terk ediyor. Şimdi uzun oynadı Carl Luindama yükseldi vurdu. Bir kez daha Luindama. Emre Akbaba. Aytaç. Berkan girdi araya. Berkan. Çekti Berkan. Mustafa Muhammed kendi yaralarından çıktı. Üç mi gidiyoruz? Dörde iki pozisyon. Mustafa Muhammed kaleciyi geçemiyor. İçeride 3 kişi bomboş. Maçı bitirme şansı. 90 artı 3'teyiz. Emre Akbaba yaklaştı oraya. Süreyi de eritiyoruz artık. Emre Kılınç, Fananolt, Emre Akbaba. İyi kontrol, yaya baktı. Barış Alper. Barış Alper top kaybı. Sasha Boy. Barış Alper'in koşu yoluna. Maxen orada. Barış Alper. Geçti onu. İkinci topu da kurtardı Barış Alper Yılmaz. Şimdi Emrah Baba. Berkana yine Emre. Emrah Baba yerde kaldı. Berkan solda büyük boşluk. Vanalot Vanalot çekti. Vanalot. Bu da direkten. Gren Inanılmaz işler oluyor. Inanılmaz işler oluyor. Gol kaçırma rekoru. Galatasaray'dan özellikle ikinci yarıda Luindama yükseldi. Aytaç gir araya. Alpaslan gözler hakemde. Maçın hakemi Kulbakov son düdüğünü çalıyor. Galatasaray 2, Renders 1.